Canım benim. Merhaba hayatım. Merhaba canım.
İzin aldım geldim okuldan.
Ya canım benim. Ne haber? Merhaba arkadaşlar. Başkanım hoş geldiniz. Ben uzun yıllar belediye başkanlığı yapan bir arkadaşınızım. Ee, seçimle gelenlerin seçimle gitmesi lazım. Bu şekilde seçimle göreve gelenlerin bayrağımızla ilgili, toprağımızla ilgili, vatanımızla ilgili efendime söyleyeyim en ufak bir problem yoksa bunların konuşulmasını bile biz doğru bulmayız. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak demokrasiye inanan bir siyasi partiyiz. Seçimle göreve kim getirmiştir? Milyonlarca yurttaşımız oy vermiştir ve belediye başkanları seçilmiştir. O nedenle milyonlarca yurttaşımızın oy verdiği belediye başkanlarına, oy verenlerin oylarına saygı duymak lazım. Seçimle göreve gelen belediye başkanlığı hudut ve bayrak birliğinde bir sorun yoksa mutlaka tekrar beş sene sonra yaptığı çalışmaların değerlendirmesini seçildikleri ilin, seçildikleri kentin vatandaşına bırakması lazım. Belediye başkanlarının göreve gelişini nasıl vatandaşlarımız getiriyorsa belediye başkanlarının görevden gidişini de vatandaşlarımız sağlamalıdır. Ee, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerdeki belediye başkanlarımızın bu şekildeki konuşulmalarını bile demokrasi adına kesinlikle ve kesinlikle doğru bulmam.
Milletvekilliği döneminden sonra ara vermeden bu görevi üstlendik. Benim zaten siyasete başlarken ilk hedefim belediye başkanlığıydı. Hatırlarsanız iki bin dokuzda genç yaşta otuz beş yaşında aday olmuştuk.
Evet, aynen, aynen. Konuştuk.
Bir kıl payı farkla kaybetmiştik.
Olan bir siyasi partiyiz. Biz Türkiye'de kırılmış, dökülmüş, çeşitli nedenlerle kıyıda kalmış, köşede kalmış milyonlarca yurttaşımızı bir vatan sofrası etrafında buluşturmak üzere Ankara'ya gidiyoruz. Ama istiyoruz ki o vatan sofrasında sağ olmasın, o vatan sofrasında sol olmasın, o vatan sofrasında Ahmet'in, Mehmet'in karnı doymasın, o vatan sofrasında inşallah bütün ulusumuzun karnı doysun. Gene Ankara'da kuracağımız bir demokrasi sofrasında da din farkı, dil farkı, ırk farkı, kültür farkı, mezhep farkı asla gözetmek istemiyoruz. İstiyoruz ki Türkiye'miz barış içerisinde, hoşgörü içerisinde, saygıyla, sevgiyle yönetelim. Türkiye'de bu sistem oturmamıştır. Bu sistem doğru bir sistem değildir. Bu sistemin doğru bir sistem olduğunu bilsek biz inanın ki destekleriz. Ama geriye dönüp baktığım zaman milletvekilliğim döneminde, belediye başkanlığım döneminde bana sorarsanız eksik bıraktığınız bir şey var mı? Tek başıma verdiğim kararlarda, ortak aklı kullanmadığımız kararlarda, istişare kültürünü kullanmadığımız kararlarda gerçekten eksik kararlar verdiğimi şimdi görüyorum. O nedenle Tanju Başkan'ın da bizim de en büyük arzumuz şudur.
Tarafsız bir cumhurbaşkanı, güçlü bir parlamento ve de bağımsız bir yargı istiyoruz. Ve istiyoruz ki Türkiye'de tek adam yönetiminin doğru olmadığını görüyoruz. Tek adam yönetiminin kendisine de haksızlık olduğunu görüyoruz. O nedenle biz istiyoruz ki bizim Cumhurbaşkanımız tarafsız olsun. Biz istiyoruz ki Cumhurbaşkanlığı makamı sığınma limanı olsun. Orada partili bir cumhurbaşkanı olmasın. Çünkü orası Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının en üst organıdır. Ama güçlü bir parlamento olsun, güçlü bir başbakanımız olsun, bakanlar da dışarıdan atanmasın. Bakanlar da mutlaka teşkilatlardan gelen, emek harcayan milletvekili arkadaşlarımızdan olsun.